Yok öyle bir madem ki sanayi odası reisi hiç değilse ambalajlarını dolduruyor. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Erken niye dedi? Sizin hepinizle karşılaşmaktan fevkalade mütehassis oldum. Ee, hakikaten yediden yetmişe bir aradasınız. Muhterem belediye reisimiz, e, Sayın İhracatçılar Birliği Başkanımız, genç e, Ticaret Odası Başkanımız, hepinizi burada görmekten fevkalade mutluyum. Bu kadar zahmete girmenizden de biraz mahcup oldum. Oturup çay içip dedikodu yapsak daha iyi olacaktı aslında. <laughs> Fikirlerinize katılıyorum. Trakya'yı iyi bir istikbal bekliyor ama bu felaket de olabilir. Yani garantisi yok. Karar vermek zorundasınız. Ya sanayi ya ziraat. Fevzi Çakmak gibi düşünecek değilim. Ona kalsa burada bir tane baca bile yaptırtmazdı Genelkurmay Başkanı olarak. Çünkü düşman gelir alır falan diye. Fakat tabii bu da bir mesele değil. O yolsuz kalıyor memleket, ulaşımsız kalıyor. Nitekim Çakmak hattında en hafif bir manevrada bile harbe girmiş kadar adam ölüyor. Hiç savaşmadan. Bilmem birisinin attan düşmüş, yaralandı, şarbondan öldü, bacakları kesildi, böyle şeyler oluyor. E, Trakya'nın bugünkü zenginliği, organizasyonu, üniversitelerin gelişmesi, şu Tekirdağ'ın patlaması, hastanesi birçok hastaneden iyi. Bunlar da tabii sanayinin payı var. Yani yok değil. Onun getirdiği zenginlik, onun getirdiği görgü, onun getirdiği organizasyon ama bir şey de unutmayın, burası da imparatorluğu besleyen bir ziraat bölgesi. İnsaflı olmak zorundasınız. Başka yerlere çıkın artık, deniz kıyılarından, Trakya'dan uzak yerlere gitmenizi bir çevreli münevver olarak Hasreten istirham ederim. Anadolu sanayi bekliyor. Sanayi kurmadığımız takdirde herifler tabiatı istismar ediyorlar, su kaynaklarını kontrolsüz bir şekilde Konya Ovası'nda olduğu gibi. O da bizim felaketimiz olacak. Yani hakikaten bu memleket ya ekmeğini kendi ya verir yahut da vermez. Yani sürünürüz. Onu da gene sizin muhakemenize bırakıyorum. Yani boş insanların, <clears throat> ekip biçmeyen veya tezgah kullanmayan adamların çevreci laflarının bir şey getireceğine, bir ciddi teklif yaratacağına inanmıyorum. Çalışan adam bilir neyin ne olduğunu, üreten adam bilir. Muhakemenizi insafla adil bir hakim gibi yaparsanız memleket kurtulur. Yapmadığınız takdirde hapı yutarız. Yani bir memlekette çevreyle, tarımla sanayinin dengesine hippiler karar vermez kısacası. Bunu gene çiftçilerin, sanayicilerin ve ciddi tüketicilerin kendilerinin düşünmesi lazım. O bakımdan lütfen sorunların, problemlerin karşısında muarız olarak değil, taraf olarak yer alın. Yani bu miras kavgası değil, mahkemeye öyle gitmiyorsunuz. Mirasın kendi ailenizin olduğunu, kendi ailenizin içinde kalacağını, kalması gerektiğini hesaplayarak münazaları halletmek lazım. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah her zaman böyle lezzetli kaşarları, peynirleri buluruz. Bulamayabileceğimizi de düşünmenizi tavsiye ediyorum. Saygılarımı arz ediyorum. Sağ olun.